Öncelikle dün yaşanan hain saldırıda hayatını kaybeden vatandaşlarımız ve yaralı olan vatandaşlarımıza öncelikle başsağlığı diliyorum. Ve yaralananlara da en kısa zamanda yine sağlıklarına kavuşmalarını diliyorum. Terörü kesinlikle kınıyoruz ve lanetliyoruz. Uzun süre kamplarda yoktum sakatlıklardan dolayı. Yine burada olduğum için çok mutluyum. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Takım arkadaşlarımı çok özledim. Milli formayı çok özledim. Hocalarımızla tanıştık. Zaten iletişim halindeydik Stefan Hoca ile her zaman. Genç kardeşlerimizle birlikte inşallah güzel bir hazırlık maçları oynayıp 2024 turnuvasına elemelerine iyi hazırlanmak istiyoruz. Yok yani öyle bir abilik diye bir şey yok bizim milli takımımızda. Zamanı gelecek Arda da abilik yapacak. Zamanı gelecek ben de abilik yapacağım. Bizde zaten abilik diye bir kelime yoktur. Hepimiz kardeşiz. Tabii biz daha tecrübeliyiz. Ben abilik olarak onu görüyorum. Genç kardeşlerimize inşallah doğru yolu biz göstermek için buradayız. Aynı zamanda iyi futbol oynamak istiyoruz. Yani öyle bir sorumluluk bana vermiyor.
Dünya
Vallahi üzgünüz çünkü en son turnuvada biz de vardık. Bu turnuvada da olmak isterdik. Olmadı maalesef. Turnuvada olan bütün takımlara başarılar diliyorum. Biz güzel bir turnuva izleyeceğiz sadece. Bizim için çok fark eden bir şey olmayacak. 2024'de biz son sürat hazırlanmak istiyoruz.
Grubu da soralım aslında. Hırvatistan var grubu.
Hırvatistan var, Galler var, Letonya var. Bunlar iyi takımlar. Şimdi İskoçya ile oynayacağız. Galler'e benzeyen bir kulüp, bir milli takım. İkisinde adada olduğu için benzer futbol oynuyorlar. Bizim için güzel bir test olacak. Güzel bir grup, zor bir grup. Ama bu takımların hepsini yenmişliğimiz var. Biz zaten Türk milli takım gibi oynadığımız sürece bu gruptan inşallah birinci olarak çıkarız diye ümit ediyorum. Ya ben sakatlıklardan sonra gerçekten çok çalıştım. Allah biliyor, bir de eşim biliyor, babam biliyor. Çok emek verdim. Kötü sakatlıklar geçirdim ama şu an Allah'a şükür eskisinden de daha güçlüyüm. Sezon başı da öyleydim. Belki Valerian Hoca'da daha az forma şansı buldum. Hak ettiğim dönemler oldu, oynamadım. Ama daha fazla çalıştım. Şenol Hoca gelince tabii bana o güveni verdi. İlişkimiz zaten çok iyiydi. O bana güveni verince ben de onu utandırmamak için elimden geleni yaptım sahada. Son iki maçta yükselen bir form grafiğim var. Evet, doğrudur. Ama hiçbir anlamı yok Galatasaray'a yenildiğimiz maçtan sonra. İnşallah hani benim de gol attığım ama takımın da 3 puan aldığı maçlar beni daha çok mutlu eder.